Yes. Oo.
2
Evet arkadaşlar, yayına başladık. Selamun aleyküm. Özlemişim diyeceğim, bir yandan da özlememişim. Hani öyle bir duygudayım şu an.
Niye abi?
Yalnız başıma oynadığım için sürekli. Hem içimde bir büyük korku var. Hem bir bıkkınlık var, hem de bir özlem var. Böyle değişik bir şeydeyim, haldeyim şu an.
Hmm. Abi ben her girdiğimde şaşırıyorum ya, biliyor musun?
Çok değişik bir haldeyim.
Yeni şeyler öğreniyorum falan.
Aa, benim karakter de en sevdiğim karakter şu an. Harry, Sarışın, mavi gözlü.
Bende şey var bir tane kısa kırmızı saçlı. O güzel.
Elmamızı yiyelim kardeşim.
Ben ne bakayım? Öldü lan. Öldü ama. Öldü ama. Burada oyun mu başlasın çocuğum? Elime yiyordum.
Vejetaryen olarak devam ediyoruz. V ile kapıyı açıyoruz, kapatıyoruz zombiler götümüzü yemesin diye. Evet, bu neymiş? Dream Short. Hemen giyeyim. Tam bir sürtük olayım.
Merhabalar.
Anam sikeyim, zombi geldi. Dayanamıyorlar zombiler.
Abi şey yap bak. Yüksek bir yere çık. Onlar sana bir şey yapamıyorlar.
Dayı zombiler dayanamıyor, dayı zombiler. Uf. Uf. Human steak, raw diyor kanka. Warm. Raw çiğ demek, warm da iyi demek. O zaman et yiyebiliriz. Ama insan eti.
Aynen aynen.
Bir şey olmazsa yerim herhalde. Ne diyorsun?
Tabii tabii.
İnsan etinden bir şey oluyor mu?
Zaten bir dakika, hayır. Human stick mi dedin sen?
<laughs> Evet, human steak.
Yapma, sakın yapma. Delirirsin.
Deliriyor mu o?
Evet.
Nasıl deliriyor lan? Hareketleri değişiyor.
Bayağı deliriyor.
Vuramıyorsun hiçbir şey, değil mi?
Tabii tabii. Kendi kendine hareket ediyorsun. Çerno'ya da yakınım. Gel abi bana doğru gel, hiç uğraşma.
Zombi geliyor. Kapıyı kapatayım. İçeride kalsın köpek. Acıkıyorum. Çok hızlı acıkıyorum. Kola var.
O sağlam bir yemek yesen.
Oh. Vurma köpek.
Doğru.
Powdered milk diyor ya. Bu şey süt tozu değil mi?
Aynen aynen, onu göm.
Damaged ama kanka, yesem mi?
Göm göm göm, hiçbir şey olmaz.
Yapıştır diyorsun ha.
Aynen yapıştır.
Süt tozu yiyoruz ya.
İnsan eti bayağı sıkıntı yapıyor. Böyle nişan alıyorsun, kendi kendine çıldırıyor, bakmıyor o tarafa.
Vay be.
Gel yukarıda eğlenelim.
Ha, nereye çıkmış ama.
Gel gel.
Düşmeyek lan.
Yok yok, dikkat et. Düşersen en kötü bacağını kırarsın.
İbo, İbo, İbo düşmeyek.
Şurada hemen abi haritayı aç. Hemen önümüzde bir askeriye var.
Tamam.
Karakollar falan var. Onlara gidelim.
Çernobıl military.
Hı hı. Ya İşte burada en kötü şey evinin olmaması. Evi yapmam lazım benim.
Evi yapınca evde mi spawn oluyor?
İşte bu sunucuda şey var, yatakta spawn olma var. Bayağı güzel o. Başka sunucularda yok mesela o. Basically Vanilla'da oynuyorum ben. Eskiden oynuyordum daha doğrusu. Orada yok. Gel abi, ben baktım oralara.
Sivili öldürüyorlar mı bunlar, silahsız adamı?
Evet.
O kadar vicdansızlar yani.
Vallahi ben de yaptım onu ya.
Ben yapmıyorum ya, ben bırakıyorum. Sonra geliyor beni vuruyorlar.
Ha işte o yüzden ben yapıyorum. Geçen birini öldürmedi mesela. Tuttu arkadan bir şekilde beni öldürdü. Bir saat önce bir siville karşılaştım.
Ben de onu öldürdüm mecburen. Sunucuda şey yok mesela.
10-15 kişi gireceksin buraya var ya. Üf, ne keyifli oluyor ya.
Kaç kişi?
10-15 kişi.
O da çok fazla. Her sunucunun bir kuralı var ya. Burada maksimum ya 5 ya da 10 kişi.
Nasıl yani? Yok hani arkadaşlarına gireceksin, haberleri olmayacak gruptan.
Yani tabii tabii. Şey var işte. İki grup olacaksın dediğin gibi. Bazı sunucularda hatta gel gel buraya bakalım. Konteynere bakalım. Bazı sunucularda kurallar oluyor.
Aa elma mı var lan?
Grup olabilirsin. Gruplar 5 kişi halinde olabilir falan diye. 2 kilometre ötede falan dolaşacaksınız. Oraya da çökmüşler.
5 dakikaya zaten sunucu sıfırlar. Biz de çökeriz.
Aynen öyle. Yok, sıfırlayınca vermiyor herhalde burası. Çanta bulduk.
Çanta buldun ha.
Cekete çök.
Tişört mü bu?
Sol tarafa ben bakayım hızlıca.
Sağa bakayım. Ha çanta buldum.
Ya bu askerilerde güzel şeyler çıkıyor da.
Dry sack buldum. Dry sack'e ip bağlayınca çanta oluyor demek ki.
Öyle mi oluyormuş?
Anladın mı? Ha işte ona baktım ya demin.
Bilmiyordum.
İp bulursan söyle, çanta yapayım bunu.
Tamam. Kaçlık yapıyor?
Açtık bu çanta. 2, 4, 8, 12, 16, 10, 20. Lan bir sayıyorum, üzerinde yazıyor zaten. Şapka takalım.
Şapkayı ben de takayım.
Gocuk giyelim. Oh. Biraz ısındık.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Lan <laughs> aklım çıktı.
Bıraktım abi. Yok benim benim. Bıraktım.
Adamsın. Ah. Bir şey buldum.
Glow sen mi açtın?
Evet.
En iyisini yaptın abi. Var mı bir tane daha fazla?
Var.
Versene bana. Zombi gelse vuracak öldürecek.
Sopayı sen mi attın?
Neyi? Sopayı ben attım aynen.
Al attım yere.
Eyvallah. Şunu alayım ben. Bunu bir atak.
Taş toplayamıyoruz lan. İndim dereye taş bulama.
Taşını.
Acız, susuzuz. Şu kolayı içeyim ben. Monster pardon. Sen ne durumdasın yeğenim? Evet, military'e geldik. Bura yine boş. Ama eminim zombiler vardır. Red Light'la takılıyorduk ya biz. Bir ekip vardı bizim kanka. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum duyuyorum.
Community server takılıyorduk. Tamam mı? Red Light vardı. Oğlum çok zevkli oluyor Red Light'la ya. Red Light diyorum ya şey neydi onun ismi? Gece görüş. Night Vision.
Night Vision gece görüşü geldim.
Red Light nereden çıktı? Bak.
Şimdi az önce bir şeyler dedin onu duymadım ama bir işim vardı.
Ekiple ya, ekiple takılıyorduk.
Şimdi geldim.
Aa araba var. Araba var ama çalışmıyor.
Ha, şey mi? Çalışan mı?
Çalışmıyor, yok.
Ha okey.
Karanlıkta böyle çalışan gibi gözüküyor da.
Oluyor oluyor. Bende de oluyor. Keşke bir gece görüşüne sahip olabilsin.
Full gece takılırız bu arada.
Hediye ederim abi ben sana. Bu sunucuda mesela gece görüşünün şeyi var. Bug'ı var.
Nasıl ya?
Kask olsa gösteririm de sana gece görüşü.
Kanka burada bir kırmızı flare var.
Player.
Kırmızı bir fıs diye bir şeyler fışkırıyor. Kırmızı şeysi. Neydi onun ismi ya? PUBG'de oluyor ya kırmızı flare. Duman. Sis.
Ha anladım anladım. Duman çıkıyor.
Aa bana vuruyorlar lan. Beni vuruyorlar.
Zombi mi adam mı?
Bana vuruyorlar. Adam adam adam. Gel gel gel.
Geliyorum. Gel sen bana doğru gel de senin canın.
Bayılttı beni. Beni öldürme ne olur. Öldüm mü ben?
Caps yok ölmedin. Caps lock'u açıp konuşabilirsin.
Beni vurma.
Ben yanındayım.
Bokunayım, beni öldürme. He, sen mi yanındasın?
Ben yanındayım.
<laughs> Tamam iyi.
Ben yanındayım. 20 metre yanındayım.
Adam tam şeyin içinde, kulübenin içinde.
Sen bir ayıl.
Bayılamıyorum.
Bir dakika. Sesini duydum. Adamın sesini duydum. Sen oyundaki sesini kapat.
Kapattım.
Sen
Aa üstümü soymuş şerefsiz.
lavuğu göremiyorum ki. Anasını satayım.
Sesi geliyor da bunun.
Tam olarak duymuyorum.
Ha gidiyor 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 şu an önümde. Oğlum görünmüyor lan.
Karanlık ya. Bu adam seni nasıl buldu bu karanlıkta?
Piç ya. İçeri saklanmış. Işığı da yakmış, böyle ilgi çekiyor. Flare de atmış. Elimde taşla beni bıraktı mal herif. Adam önümde şu an. Hah. Vurdum indirdim lavuğu, tamam.
Geldim de.
İndirdim köpeği.
Bir engel mi var benim önümde? Ben niye sana gelemiyorum abi? Bir engel var.
Bilmiyorum.
Emin misin adamın öldüğüne? Bak adam ölmemiş olabilir.
Evet.
Bak engel varmış.
Crop equipment. Niye giyemiyorum ben bunu ya? Aa, eşyalarını bana bırakmışlar gerizekalı.
Gelmek üzereyim de.
Giydim tamam. Soydum şerefsizi. Tamam bir dakika ben ışığı açıyorum. Oh be.
Bu adam mıydı?
Evet. Pipe'ımı bile almış köpek.
Vay vicdansız. Canım bayağı azalmış senin. Seninle konusu İlk fight'ını kazandın abi, tebrikler.
Bir şey söyleyeyim mi sana? <laughs> Pusmuş burada önümde duruyor.
Bir yıl aradan sonra.
Aynen ilk fight'ımızı aldık. <laughs> Çok iyiydi.
<laughs> Bakalım bakalım bakalım.
Yukarı çıkıyorum ben.
Tamam.
Aa silah buldum.
Gel hiç yukarı çıkma gel.
Oh yeah.
Hangi silah?
Silah buldum bizon.
Aa, arkadaşım da girdi sunucuya.
Aa şey buldum. Assault backpack buldum kanka. İster misin?
Süper, yok sen tak sen.
Bu da aynıymış lan zaten. Damaged. Damaged.
Bazı şeyler hasarlı olabiliyor burada. Bulduğumuz şeyler.
Gerilimi yaşadık. Orada yalnızdım.
Evet.
<laughs>
Adam ama sana iyi davranmış ya, öyle düşün.
Aynen biraz herhalde acemi oyuncuydu o da. Öldürdü.
Gel bir de buraya çıktı bu.
Baktı böyle bekledi bekledi. Sonra Makoko.
İyi seni bırakmış harbiden. De başında falan beklememiş. Dalga geçmemiş.
Bu arada bekliyordu başımda zaten. Ben uyanınca dövdüm. Uyandı mı farkına varmadı gerizekalı. Öldürdüğünü zannetti herhalde.
Ben senin hemen dibindeydim. Ben senin hemen dibindeydim.
İçerideydim işte ben. İçerideydi o da.
He, 20 metre gözüküyordu ama karanlıkta seni görmüyordum.
Anladın mı?
Glow stick de açmadım bilerek. Adamın silahı vardır falan diye düşündüm.
Helal olsun. İyi yapmış. O da pusuyor, gelin öldüreyim diyor işte. Zombi geliyor sana.
Zombi kankalar da geliyor. Gelsin gelsin. Kovalar durur enayi.
Oğlum yavaş git lan. Bir tane enseni köküne vurayım. Onu nasıl fırlattın lan?
G'ye basınca fırlatılıyor da. Benim altımda bir tanesi.
İçinden içecek çıktı. Damaged. Damaged olunca bir şey olmuyor herhalde ya.
Yo, damaged olunca da bir şey olmuyor ya. Hasarlı olsun bir şey olmaz. Yenir yani.
Yenir yenir. Omega 5.
Omega 5.
Kanka silah buldum.
Silah mı? İsmi ne abi?
PM bilmem kaç. 113, 133. Ocak buldum.
Asiktir.
Bizon buldum bir tane daha. Bizonun susturucusunu bulmuşum. Sorry.
Susturucu değil, şarjör bulmuşum. Oo, daha iyi.
Şarjörünü de mi buldun?
Aha, şarjörünü buldum biz onun.
Benim.
Bıraktım yere silah.
Abi bak silah mermi takmayı biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Şarjörünü de biliyorum.
Mermi çıkarmayı biliyorsun.
Evet.
Şarjöre mermi takmayı biliyorsun.
Evet.
Şarjörden mermi çıkarmayı biliyorsun.
Evet.
Tamam, bir de otomatiğe çekme var silahı. O kadar. Başka bir şey yok.
Tamam, otomatik çekmeyi bilmiyorum.
Otomatik çekmeyi de biliyorsan başka hiçbir öğreteceğim hiçbir şey yok ki. Tamam. Sende hangi silah var abi? Bana pompalıyı mı verdin bu arada?
Kanka ben sana şunu vereyim.
Okey, ben sana pompalıyı geri vereyim o zaman.
Şarjörlü.
Tamam, ben bunu aldım abi. Hadi gel. Bekleyelim mi biraz şey olmasını?
Gidelim ya. Avantaj.
Hızlıca girelim. Gel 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 gel. Gir.
Lan. Oh. Bak kapıyı kapat. Kapıyı açtın geri. Kanka CZ buldum bir tane. 360 380 mer.
CZ Sniper herhalde.
CZ VZ 82 yazıyor.
Sniper tarzı bir silah mı yoksa?
Yok ya taramalı mermisi de var. Al vereyim. Tamam güzel.
Ama merak ettim silahı.
Atayım bak birazdan.
Lootlamamışlar herhalde burayı.
Evet. Oh içeride zombi varmış.
İnsanlar.
Ben açtım kapıyı da. İçeride zombi varmış.
Abi hallederiz ya. Hiç gerek yok.
Evet, kanamam var sağ ol.
Hiç gerek yok.
Sağ ol kanamam var.
Abi şimdi bunları bulduk.
Eldivenimizi bulduk. Buraya bakalım, burada da bir şeyler var herhalde.
12 PMM. 380 ACP.
Kanka polis pantolonu var.
Ha, Scorpion. Abi hayırlı olsun, al kullan.
Scorpion mu bu? Eyvallah.
Tamam. 308 bin alıyordu herhalde.
Kanka bir tane daha var. Baretta.
Allah Allah.
Kanka sen nasıl baktın? Gözünü sevdiğim.
Ha, tamam kankam şarjör. Bir dakika ya.
Şarjörü yok ama Baretta.
Şu şarjör bir oluyor mu bakar mısın?
Ver bakayım.
Yere attım.
Yok olmuyor.
Tam ben şarjörü yok diye almadım.
Kankam 5.45 mermi buldum.
5.45-39 mu?
Evet.
Güzel. Keşke bir silahımız olsa da.
Bu silahla nasıl vuruyorduk ya?
Kanka sağ tık F. Silah sesim var.
Yok silahla vuruyoruz derken
Hayır hayır hayır, vurma vurma. Silah sesi ne yapıyorsun?
yok yok hayır, silahı böyle dipçiyle vurmak, hani silahın dipçiyle.
Tamam.
Tam şunu kaskını alsana sen bence. Bir görüş açını bozmuyor.
Ne ya abi?
Aha 45 ACP mermisi buldum. Kürek buldum.
Direkt işimize yarayabilir. Bizon buldum. Burada bizon var.
Çok güzel, bizonlandık. Ben de bizon buldum.
Zombi geldi sana. Dikkat et.
Patates oldu.
Bakayım buradan mı gideceğiz? Aynen.
Geliyorum. Kanka su buldum.
Pardon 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 pardon. Pardon pardon.
Kanamam yoksa sıkıntı yok.
Kanaman yok galiba.
Su buldum da yiyecek lazım.
Sakın o suyu içme.
Heh.
Sakın o suyu içme.
Sebep? Dökmem lazım değil mi?
Kanka zehirli olur, bir şey olur, hasta olursun.
Dökeyim değil mi onu? Dur döküyorum.
Orta tuşunda tekerlek var ya, ona MPT'ye getir.
Empty yazıyor.
Güzel.
Onu bir yerden bulur doldururuz.
Hunter ceket buldum lan.
Boş ver. Süper.
42.
Yukarıda ahır var abi. Orada ben seni bekliyorum. Aynı zamanda devam edeceğim. Yoluma yürüyeceğim. Genelde bu oyunu oynadığımda kız arkadaşımla konuşacağım şimdi. Bununla konuştuğum zaman hep çatışma yaşanıyor. Ölüyorum anasını satayım.
<laughs>
Bakayım bu sefer de yaşanacak mı? Hadi ben geliyorum birazdan.
Aynı karakter ha. Kankam selam. Multivitamin var lan. Ah, siktir, çatışma çıktı. İyi misiniz? İyi misiniz ağalar? Neredesiniz amına koyayım? Biz gidiyoruz işte. Şöyle.
Geldim, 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 geldim.
Saldım yenge. <laughs>
Aha, öyle oldu biraz. Yerin bulsam bizimki hali.
Sen ne yapıyorsun? Muhabbet mi ediyorsun onunla?
Efendim?
Muhabbet mi ediyorsun?
Yo şey bıraktım işte telefona geldim. Şey abi yol biraz uzundu ya. Muhabbet ediyordum. Telefonla konuşuyordum. Dedikodu falan vardı.
Ne güzel.
Onu dinliyordum işte. O şekilde takılıyordum. Yol bayağı uzun harbiden git git gitmiyor ki anasını satayım.
Sarıyor ama biliyor musun?
Ne?
Sarıyor böyle oyundayken konuşmak güzel olur.
Ay sarıyor sarıyor zaten. Ya bir tek oynanmaz ki anasını satayım. Tek nereye oynayacaksın?
Ben tek başıma oynuyordum genelde ya. Uy.
Hmm.
Of, manzaraya kes. Manzarayı kes.
Ya tek başıma ben de oynuyordum da ama çok oynamadım ya.
Gel şöyle yanımda dur, bir Steam fotoğraf çekinelim.
100 saatim ya vardır ya yoktur tek başıma.
Anladım. Şey burada bir tane
Ya da
şey buldum. Neydi onun ismi ya? Bidon mu diyorlar, kazan mı diyorlar?
barı mı?
Ha, barrel. İçine bir şeyler koyuyorlar ya, bayağı şey.
Sırtında 150'lik yeri var mı?
Var var.
Sırtında yerin var mı onu alabilecek?
Ha, 150'lik yer. Elimde taşırım. Stamina gram umurumda değil şu an. Taşırım bu arada.
Abi o taşınmaz. Nereye taşıyorsun?
Niye? Bak alıyorum elime. Aldım kanka. Hadi geliyorum. Barrel'la gezeceğim. Aa, gelemiyorum bu arada.
Abi onunla koşamazsın ki sen.
Evet, koçabilsek var ya, barrel'la koştuğumu düşünsene.
O koşturmaz.
Elimde barrel. Bırakıyorum, ateş ediyorum falan. Boost'a uğradık ya, evet biz.
Askereye uğramaya gerek var mı?
Yanından geçeriz. Bir Kometa'ya uğrayalım. Kometa'dan aşağı yarılırız. Elektrolüks'e gidiyoruz değil mi?
Geçin ben geliyorum.
Elektrobox. Pardon, ne Elektrolüks'ü lan?
Tamam, Kylo Ren buldum abi. Güzel.
O ne?
Yakışır.
Kyler'ın şey dedim yani.
Su arıtma.
Aynen su arıtma. 4-5 var işte.
4-5 var işte.
4'e gidelim.
4'e gidelim.
Hatta 4'e gidelim.
Hatta 4'e gidelim.
Hiçbir şey bulamazsak yukarıya doğru çıkarız abi.
Hiçbir şey bulamazsak yukarıya doğru çıkarız abi.
Server 60 dakika sonra patates mi dedi? Demin aşağıda.
Şey, restart.
Hmm.
Aa bende bir tane Worm durumda PMM şarjörü var. Atayım mı?
Sıkıntı yok kanka.
Atıyorum o zaman.
Evet.
Tam sana verecektim. At dedin attım.
Ben de yerden bulayım.
Direkt arka hizamda.
Gördüm. Varmış. İyi.
Tam kompasımız var. Güzel.
O zaman bir iki katı dikkatli olalım şu an. Arkanızdan ben sizi kesiyorum zaten.
Aynen. Oraya pilin var mı senin?
Pilim var.
Abi bir pilini alırım birazdan. Var ya o hizalarda bir şey buluruz. En son 4'e gider. Tamamen her şeyimiz olur ev için. Sonra 5'e gider. Zaten ev neresi biliyor musun kuracağımız yer?
Hı.
Bak sağımıza bak.
Evet.
Direkt sağımızda bir tane ada var. Ha, şu an karşındaki ada.
Aa,
Orayı kuracağız.
bir şey söyleyeyim, çok açıkta değilim ama ya.
Çok açıklık mı dedin?
Evet.
İnan bana kimse gelip bir kere bile kapımı çalmadı.
Diyorsun. <laughs>
Harbiden. Ben orayı nasıl keşfettim?
Community'de mi kurdun sen?
Ne?
Community'de mi kurdun ev? Ne oldu kanka? Community'de.
Ben orayı şu şekil community'de yok. Community dediğin şey ya. Official'dan bahsediyorsun.
Aha.
Yok official'da bulmadım ben orayı. Modlu sunucuda buldum.
Ha.
Yani Basically Vanilla sunucusunda buldum. Orayı da şu şekilde buldum. Bir arkadaşım var Mertcan diye. Bu aralar başka işlerle uğraşıyor herhalde o.
Hı.
Konuşamıyorum pek. O dolaşıyordu ve baktı ev yapmışlar. Oraya ev yapmışlar. Penceresinden girdi.
Ha.
Sonra bayrak yoktu. İşte yapılan bayraksız evlere sahiplenebiliyorsun bayrak kurup. Biz bayrağını koyduk abi.
Hı.
Sonra adam 2 hafta sonra geldi. Biz içerideyken bizi öldürdü falan. Bir tatlı anlaşma yaşadık.
Oha.
Eşyalarımızı bıraktı. O fazladan eşya verdik biz ona. O da bize bir şeyler bıraktı. Ha çivi bulduk.
Scorpion şarjörü buldum.
Çok güzel. Çiviyi buldum. O şekilde halletmiştik onunla. Burada ne var?
Hı.
556 45.
Scorpion şarjörü buldum ben de.
Han, çiviyi buldum abi. İşte o şekilde orayı bulmuşum. O zamandan beri raid yemedi orası.
PMM mermisi bulursan al. Şarjörü siktir et.
PMM mermisini bulabiliriz ya şu anda da. Bunu
Maksat zombi öldürmek ya.
aynen.
Abi bazen bir geliyor 3-4 tane sıkışıyorsun.
Yo adama da sıkarız ya. Scorpion, Scorpion şarjörünü de buldum aldım.
Hı, tabii tabii. Pala buldum isterseniz.
İkisini de. Aa vicdansızlar insan kesmişler burada. Ben bilerek bakmadım ya. Burası şey bölgesi ya Koray. Anahtar açma bölgesi ya.
Hmm.
Ya bizim gibi birisi gelir. Fazla içten içe girmek istemedim. O yüzden etraftan dolanayım dedim.
Tadımız kaçmasın.
Aynen öyle.
Ya ben şey Kaan'ın anahtarları getirdiğini düşündüm de getirmemiş.
Bende var bir tane işte.
Seninkisi NFC değil mi?
Hmm.
NFC. O da uzak anasını avradını satayım.
NVAF kanka benimki.
NV
AF.
NVAF. Nerede lan o? Efendim Kaan. Neredesin? Efendim Kaan.
Exit diyorum direkt.
Direkt exit'te mi? Dur 15 saniye saysın.
Tamam çıkıyor.
Adam falan duyarsan etrafında direkt cancel'la geri gelirsin.
Oh, ne yorulduk ya. Oraya git buraya git. Ama zevkliydi.
Sorma anasını.
Muchacho de los ojos tristes, vive solo y necesita.